Evet, biz de çünkü izleyenlerimizle paylaştık.
Cuma günüydü.
Ee, bir en takip sistemi devreye gidecek. Hatta İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer de bir konuşma yaptı.
Evet. Evet.
Hatta size çok övgüleri de vardı o konuşmada.
Evet.
Zekeriya Mutlu'nun konuşmaları vardı.
Evet.
Şimdi hem bu sistemi biraz konuşalım hem o lansmanı biraz konuşalım.
Tabii ki.
Ee, kim tarafından oluşturuldu o lansman, en takip sistemi neleri içeriyor?
Evet. Tabii ki bu entaksi sistemi gerçekten eğer bugün İzmir'de kargaşa yoksa, görüyorsunuz televizyonu açın, akşam haberleri seyrederken bir gün yoksa ikinci gün mutlaka büyük şehrimizin birinde bir hadise var. Taksilerle ilgili. Mutlaka var.
Hı hı.
Olmadığı gün yok. Bu nedir? Bunun aslında zararını biz de görüyoruz meslek grubu olarak. Bu böyle olmaması lazım. Bu kargaşanın böyle sürmemesi lazım. Bunun sürmemesi için de organize olmak gerekiyor. Yani organize olmak gerekiyor derken neyi kastediyorum? O da belediye işbirliği, kamuyla bizim odaların işbirliği yapması gerekiyor. Örneğin İzmir'de olduğu gibi. Bakın biz bundan altı yedi yıl evvel Büyükşehir Belediyesi'ne biz dedik ki ya biz böyle teknolojiyi Avrupa'da olanları Türkiye'ye getirmemiz lazım dedik. Yani orada taksicilik nasıl yapılıyorsa biz de burada bir çalışma yapalım dedik. Tamam dediler. Beraber gittik, yerinde gördük, izledik. Dediler ki ya biz kararları alalım, bu konuda yetkiyi size verelim, siz işlemi yapın dediler.
Hı hı.
Bu bizim için çok büyük onurdu yani. Yani bize yerel yönetimin bize güven duyması, bize evet buyurun ben kararımı alıyorum mukamede, siz de gereğini yapın demesi bizim için büyük onurdu. Biz de onların yüzünü kara çıkarmadık. Yani aldığımız yetkiyi kötüye de kullanmadık. Bugün kurduğumuz sistem ortada. Şu an bu sistem Türkiye'nin hiçbir ilinde yok. Bakın yok. Bizde var, İstanbul'da var, parçalı bulutlu. Kimin ne yaptığı belli değil. Bizim burada tek bir merkez üzerinden anında her şeye müdahale edebiliyoruz. Bir taksi çağırma sistemimiz var. Entaksi. Bunun entaksi takip sistemi var. Bakın bu çok önemli. Biz bugün İzmir'de siz taksiye bindiniz. Çıktınız bu mekandan. Konağa gittiniz. Bilgisayarınızı ve telefonunuzu araçta unuttunuz. Eğer bize dönerseniz, ya ben bir arabaya bindim taksiye, şurada bindim, şurada indim, şu kadar ücret ödedim ama plakasını almadım derseniz biz beş dakika içinde sizin hangi araca bindiğinizi bulabiliyoruz. Bu nedir? Bu yolcunun mal ve can güvenliğinin teminat altına alınması demektir.
Diğer şeylerde, herhangi bir şeyde, kayıp eşyada, diğerlerinde anında müdahale etme şansımız var. Veya şoförden şikayetçi oldunuz. Dediniz ki ya ben gideceğim yola sanki bu şoför beni gezdirdi veya dolaştırdı.
Hı hı.
Bunu bize bildirdiğiniz zaman biz hemen harita üzerinden o meslektaşımızın sizi nereye nasıl götürdüğünü bulabiliyoruz. Bu nedir? Bu psikolojik bir algıdır çalışanın üzerinde.
Hı hı.
Burada ben meslektaşlarımı kutluyorum. Bu tip şikayetler bize çok az geliyor. Yani günde bir tane iki tane gelmez. Neden gelmiyor? Arkadaşımız da biliyor zaten. Eğer yanlış yaparsa, bir şikayet olursa cevap veremeyeceğini biliyor. Yani normal yoldan gitmediğini görebileceğimizi biliyor. Tabii ki bazen bazen yollar kapalı oluyor, şu oluyor, bu oluyor, bir değişiklik oluyor.
Bir otokontrol yapıyor sağlıyor.
Ama biz de bunu yolcularıma deriz, bakın diyoruz, bu arkadaşımız size bunu söylemiş. Evet, buradan götürmüş ama o yolda şöyle bir durum varken bunu yapmış. Ne oluyor burada? Hem her ikisinin de birbirine saygı çerçevesinde o kandırılmadığını anlıyor. Bizim arkadaş da onu kandırmadığını ispat ediyor. Ha, bunu yapan da varsa biz gerekli işlemi yaptırıyoruz. Bunun dışında bakın. Şimdi büyük şehrimizde diyor ki yerel yönetim, ben diyor buraya yeteri kadar plaka yok, ben plaka vereceğim diyor. Taksi işletme, taksiler odası arkadaşımız da diyor ki hayır, bize gerek yok, biz yeterliyiz diyor. Ama bununla ilgili ortada bir çalışma yok, bir veri yok. Mesele bu. Eğer iki kurum bir araya gelse, bir çalışma yapsa, gerçekten ihtiyaç var mı yok mu dese sorun çözülecek. Ama İzmir böyle değil. Aldığımız yetkiyi biz esnafın lehine kullandık. Bakın biz şu an İzmir'de doluluk ve boşluk oranımızı görüyoruz. İşte Büyükşehir Belediye Başkanımızın bize teşekkürü bundan.
Hı.
Şuradan ekrana, bilgisayara bastığınız zaman ekranda gün içerisinde İzmir'deki taksilerin biz doluluk oranını görüyoruz, boşluk oranını görüyoruz, yaktığı mazotı görüyoruz, nerelerde sıkışıklığa sebep verdiğimizi görüyoruz. İzmir'e verdiğimiz gaz salımını dahi görüyoruz, karbondioksit salımını dahi görebiliyoruz. Bunlar önemli şeyler. Şimdi tabii ki büyükşehirde planlamasını ona göre yapıyor. Biz örneğin yüzde elli beş doluluk oranıyla çalışıyoruz. Bakın yüzde kırk beş de boşluğumuz var. Gerçi Türkiye'de, Avrupa'da doluluk oranı yüzde altmıştan altmış beştir. Bunlar ideal rakamlardır. Ha bizdeki yüzde elli beş de gayet iyi bir rakam. yüzde kırk beş de zaten gittiğin yerden geliyorsun. Dolu gelen de boş gelen de oluyor ama bir de trafik sıkışıklığı var biliyorsunuz merkezde. Bu da etkili oluyor.
Bunları masaya yatırdığımız zaman bizim bir ihtiyacımız var mı yok mu buradan ortaya çıkıyor zaten.
Hı hı.
Eğer biz yüzde elli beşten çalışıyorsak demek ki bizim sayımız yeterli. Bunu gösterebiliyoruz belediyeye. Biz bununla da yetinmedik. Bakın belediye bizim bu sistemimiz üzerinden ne kadar İzmir'de karbondioksit harcadığımızı görüyor. Önümüzdeki günlerdeki planlamasını ona göre yapıyor. Başkanım diyor ki, başkan elektrikli araçlara geçebilir miyiz? Neden diyor? Karbondioksit salımından dolayı diyor. Bunlar tüm İzmirli'nin sağlıklı yaşamı için önemli şeyler. Hı hı. Ha bunu anlamayan da var. Ya başkan bizim gazla uğraşıyor diyor birileri. <laughs> Şimdi bunları yapmazsanız işte diğer yerlerde olduğu gibi kavga edersiniz. İnşallah eğer bu elektrikli araçlar yaygınlaşırsa, fiyatları uygun olursa bunlara da geçeceğiz. Yani şehrin belirli bölgelerinde belediyenin, büyük şehrin planlamalarının bir kısmını biliyorum. Şehrin belirli bölgelerine gaz salımını, bu dizel araçların hı hı. girişini yasaklayacaklar. Bu bugün için